Merhabalar, iki yeni web etkinliğimiz başladı ve bu web etkinliklerinden birinden 180 köken taşı, birinden ise bedava Welkin Moon elde edebiliyorsunuz. Yani yeni ayın lütfu biliyorsunuz 5 dolara satılıyor normalde. Tabii ki bunu elde etmeniz bir şansa bağlı. Yani MiHoYo'nun her zaman yaptığı şey gerçekten çok gıcık olduğum bir şey bu arada. Etkinliğe katılanların sadece %10'una Welkin Moon veriyorlar ama şöyle düşünün, bu videoyu 5000 kişi izlese %10'u 500 yani. Kaçırmayın derim, belki şansınıza bir Welkin Moon çıkar yani. Sonuçta 3000 primo civarında bir şey veriyor Welkin Moon'da, az da bir şey değil ama %10'luk bir ihtimal hani bence çok düşük. Yani ben 2 yıldır katılıyorum, bu 3. yıl katılışım. Muhtemelen bu yıl da çıkmayacak. 2 yıldır çıkmıyor zaten. Bu arada %10'u kazanamazsanız, yani %10'u ihtimalle de giremezseniz %90 ihtimalle mora kazanıyorsunuz. 100.000 mora kazanıyorsunuz. Ya bunun hakkında diyecek çok fazla bir şeyim yok. Hani %10 olmasa keşke, biraz komik gibi ama yani MiHoYo hep böyle yapıyor, artık diyecek bir şey yok. Bunu yorumlar kısmına bıraktım bu arada. Yani bu bahsettiğim etkinliklerin hepsini yorumlar kısmına değil de açıklama kısmına bıraktım linklerini. Oradan bakabilirsiniz. Bu MiHoYo'nun yaptığı yeni ayın lütfu çekilişine katılmak için vermiş olduğum ilk linkten, yani yeni ayın lütfu yazmışımdır muhtemelen. O linkten yorum atmanız gerekiyor. Bu posta girip yorum atmanız gerekiyor. Yoruma da şey falan yazmanız lazımmış işte. İlk tanıştığım karakter işte Paimon'du. Umarım sonsuza dek beraber oluruz vesaire vesaire. Yani bu tarz bir şey yazmanız gerekiyormuş. Eğer doğru düzgün yorum atmazsanız geçersiz sayılıyormuş katılımınız ama ben çok geçersiz sayılacağını düşünmüyorum. Zaten rastgele veriyorlar. Yani otomatik veriyordur diye tahmin ediyorum. Yani tüm yorumları inceleyecek halleri yok sonuçta ama yine de ne olur ne olmaz siz düzgün bir şekilde yani en kötü şey yazın işte Paimon'la, ilk Paimon'la tanıştım, umarım sonsuza dek birlikte oluruz falan, öyle bir şey yazın yani. İkinci etkinliğimiz ise 180 köken taşı veriyor arkadaşlar. Etkinliğe girdikten sonra zaten önünüze çıkan baloncuklara basarak işte oyunda ne yaptığınızı, şimdiye kadar neler yaptığınızı vesaire gösteriyor size. Mesela ben çok trajikomik bir şey öğrendim bu etkinlik sayesinde hesabımla alakalı. Biliyorsunuz ki parçalanan Kader Amblemi Yadigar bayağı iyi bir yadigar ve çoğu karakteri gidiyor. Ben de bu yadigarı özellikle Xiangling için vesaire bayağı kasmaya çalışıyordum. Yani sadece Xiangling için değil, birçok karakter için uğraşıyordum ama en temelinde Xiangling vesaire vardı. İşte belki Beidou'ya falan kasarım diye bir ara Beidou'ya kasmaya falan çalışıyordum. Ve bu domain arkadaşlar 410 defa girmişim. Yani 410 defada anca bir Xiangling kasabildim. Yani Xiangling'in fena olmadı ama hani onun hakkını yemeyelim ama 410 defa girmişim arkadaşlar. İnanılmaz bir sayı gerçekten. Ve ben her girdiğimde normal rezin de harcamıyordum. Hani böyle condensed rezin var biliyorsunuz, işte 40 rezin dönüştürüp yaptınız, ondan harcıyordum ben. İki kat veriyor bildiğiniz üzere. İnanılmaz bir şey yani. Siz de böyle istatistikleri vesaire merak ediyorsanız buradan da bakabilirsiniz bu arada. Hem etkinlikten 180 köken taşı kazanıyorsunuz hem de hesabınızla ilgili bazı istatistikleri vesaire söylüyor size bu şekilde. Bunların ikisini de linkini dediğim gibi açıklama kısmına bıraktım. Dün de Neuvillette'le ilgili ilk bakış hasar testi tarzında bir video yüklemiştim. O videoyu da eğer izlemediyseniz şu anda ekranda çıktı. O videoda bir göz atabilirsiniz. Öyleyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.